Doğru Bilginin adresi Ekoloji Kent Bahçesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere domates tohumu nasıl çıkarılır bunu anlatacağız. Burada görmüş olduğunuz çeri domatesler güzel bir çeşit. Daha önce YouTube kanalımızda bir hasat videosu paylaşmıştık. Oradaki toplamış olduğumuz domateslerden şimdi sizlere tohum çıkaracağız. Şöyle birkaç tane domatesi ortadan ikiye böleyim. Çekirdeklerini gösterelim. Ve bu çekirdekleri nasıl çıkardığımızdan bahsedelim sizlere. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi domates çekirdekleri bu şekilde. Bu çeşidin epey bir çekirdeği bulunuyor. Çok fazla çekirdeği var. Tadına baktık. Kahvaltılık olarak tükettik. Gerçekten lezzetli bir çeşit. Verimi de bol. Ve şimdi bunlardan tohum almayı göstereceğiz. Ve daha sonrasında bu tohumları sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Bir tane su bardağı aldık elimize. Bunun şimdi tohumlarını bu bardağın içerisinde biriktireceğiz. Şöyle tutuyoruz. Bu şekilde sıktığımız zaman gördüğünüz gibi tohumlar çıkıyor. Şöyle itekledim ve tohumları bardağın içerisine düşürdüm. Tekrar gösteriyorum. Bakın tohumlar bu şekilde. Biz bunu dikey bir şekilde kestik. Bunun için tohumların hepsi açığa çıktı. Şu üst taraftan bastırdığımız zaman bakın şimdi çıkacak. Rahatlıkla tohumlar yüzeye çıkıyor ve şöyle elimizin ucuyla iteklediğimiz zaman tohumlar bardağın içerisinde birikiyor. Şöyle devam edeyim. Bakın hızlandırıyorum şimdi. Çok basit tohum almak. Çok kolay bir şekilde herkesin yapabilir. Gördüğünüz gibi bunu bardağın içerisinde biriktiriyoruz. Atalık tohumlarımızı, yerli tohumlarımızı kaybetmiyoruz kesinlikle. Bunlar bizim için çok değerli. Biz tohumlarımızı kendimiz alıp daha sonra almış olduğumuz tohumlardan sebzelerimizi yetiştiriyoruz. Şimdi bu tip domatesin tohumunu çıkaracağım. Şöyle ortadan ikiye kesiyorum. Köy domatesi tipleri bunlar. Gerçekten mükemmel bir kokusu var. Lezzeti çok güzel. Gördüğünüz gibi tohum sayısı çeri domatesten az ama bu tohumlar bizim için çok kıymetli.
Köy tipi domateslerin şu tohum odaları var. Gördüğünüz gibi buradan çay kaşığı vasıtasıyla tohumlarını çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi tohumlarımızı bu şekilde aldık. Üzerine biraz su ekledik ve şimdi bunu 3-4 gün bekleteceğiz. Üzerinde pamuksu bir yapı oluşuyor. Altındaki tohumlar fermente oluyor ve tohum çeperindeki jelimsi yapı bu aşamadan sonra çok rahat bir şekilde çıkıyor.
Domates tohumu nasıl alınır bundan bahsetmiştik. 3 gün bekledik. Şimdi son halini size göstereceğim. Şöyle bakın. Üst tarafında beyaz bir tabaka oluştu. Kimi tohumlar suyun dibine çöktü. Bu şekilde tohumlar fermentasyon aşamasından geçti. Şimdi bunu süzmesini göstereceğim ve ardından tabağa alacağız ve tohumlarımızı kurutacağız. Şöyle bir süzgeç kullanıyoruz. Şimdi bu bardaktaki bulunan tohumları süzgeç içerisine dökeceğim. Şöyle gösterelim size de. Bu şekilde tohumlarımızı süzgecin içerisine döküyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi tohumlar tane tane ayrılacak. Bakın. Hiç elimi sürmedim bile. Tohumlar bu dış kısmında bulunan jel yapıdan kolay bir şekilde ayrıldı. 3 gün beklediğimiz için gördüğünüz gibi pırıl pırıl çıktı. Tohumlar tane tane çıkıyor. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bu önemli. Ve daha sonrasında bunu şöyle bir tabağın içerisine dikkatli bir şekilde üst taraftan vurdurarak alıyorum. Evet. Tohumlarımızı tabağa aldık. Şöyle yayıyoruz. Bunu suyunu biraz çektikten sonra şöyle elimizde biraz ovalayacağız ve tohumların tane tane ayrışmasını sağlayacağız. Ve ardından iyice kuruduktan sonra bunları tohum paketlerinde paketleyeceğiz. Ve bunu da size göstereceğim. Saklaması da nasıl yapılıyor biraz ondan bahsedeceğim. Ve artık videoyu sonlandıracağız. Domateste tohum alma işlemini sizlerle paylaştık. Görmüş olduğunuz gibi tohumlarımız pırıl pırıl tane tane ayrıldılar. Üzerinde herhangi bir jel yapısı yok. Bu şekilde bir tohum alma işlemi biz yıllardır yapıyoruz. Çok fazla bilmeyen var. Örnek olması için sizlere çekimini yaptık. Bundan sonraki aşama tohum nasıl saklanır? Kurumuş tohumlar nasıl oluyor? Yakından size bunu göstereceğiz ve ardından videomuzu sonlandıracağız.
Evet değerli izleyenler, şimdi domates tohumu nasıl alınır? Size bunun ilk aşamalarını gösterdik. Son halini gösterelim.
Burada görmüş olduğunuz gibi tabak içerisinde bırakmış olduğumuz domates tohumları kurudular. Gördüğünüz gibi tane tane çıktılar. Bunu nasıl sağladık? Nemini kaybettiği sırada arada böyle ovuşturarak tohumların tane tane çıkmasını sağladık. Ve bu şekilde gördüğünüz gibi tane tane tohumlarımızı ayırabildik. Bu şekilde tohumlarımızı aldık. Evet, bu tohumları dağıtacağız tohum paylaşım etkinliğinde. Şurada görmüş olduğunuz yine domates tohumu. Örnek olarak gösterelim. Nasıl muhafaza ediliyor tohumlar. Bundan bahsedelim biraz. Kilitli poşetlere koyduk. Bu bize Ağaçlar Net paylaşım etkinliğinden gelmişti. Maniye çeşidi bir domates. Şurada görmüş olduğunuz bir salatalık tohumu. 2019 yılında almışız. Etiketler yazarak üstüne not alıyoruz. 2019'da salatalık cinsini yazmışız. Burada da bir Malabar ıspanağı tohumu var. Bu sene bu tohumları dağıtacağım. Evet değerli izleyenler, görmüş olduğunuz gibi tohum çıkarma işlemi bu şekildeydi. Sizlerle paylaştık. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Yapmış olduğumuz paylaşımları beğenip altına yorum yazarsanız çok seviniriz. Tekrar görüşmek ümidiyle diyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.